Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Shaggy. Bugün Scooby-Doo'yla falan gizemleri çözeceğiz. Öyle değil mi Scooby? Aynen dostum, gizemleri çözeceğiz. Hadi seni takip etmeyeceğim. Sen beni takip et. Tamam, hadi seni takip edeyim. Devam et. Hadi bakalım. Aha, bu kapı kapalı. Neyse şuradan gidelim. Gel beni takip et. Ya ben çok sıkıldım. Sen beni takip et. Bırak kardeşim, gel ya, gel. Gel şimdi şunlara bir vuralım. Şöyle bir yumruk çalışalım. Sana biraz kemik kraker çıksın. Hah. Sen bu kemik krakerleri al. Evet, kemik krakerleri al bakayım sen. Ah tamam. Güzel. Bu neymiş? Gel tavuk çık, tavuk çık. Tavuğu da fırlatalım mı? Fırlattık. Evet gençler, şimdi arkadaşlar. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Bugün gizemleri çözeceğiz. Gel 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 gel. Tavukları vurmayalım. Ayıp olur. Oy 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 oy. Bu neymiş? Şurada bir şey parıldayan. Bu parıldayan şey neymiş? Kod. Chat kodu diyor. Evet gençler. Bu ne? Vur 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 vur. Güzel güzel kemikçikler. Gel Scooby, beni takip et. Evet arkadaşlar. Şimdi siz de boş durmayın. Videoyu beğenin, tamam mı? Hadi bakayım. Güzel bir beğeni atarsanız sevinirim. Şöyle bir aldık bunları. Bakın şurada bir koku var. Bu ne? Zıplama. Ha, oyun öğretiyor, tamam. Bak diyor buradan zıpla kardeşim diyor. Evet arkadaşlar şimdi. Bir dakika. Bu ne? Görevlere buradan bakacaksın diyor. Okey, görevleri de anladık. Hadi gidelim arkadaşlar. Şu krakerleri toplayalım. Bak şimdi sağdan mı soldan mı? Burada da bir yol var. Allah cızırtını ya. Suya düştüm. Tüh. Neyse tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Bu neymiş? Atak yapmak için CTRL'ye bas. Güzel. Çözdük olayı. Olayı çözdük arkadaşlar. Yine gizemleri çözmeye devam ediyoruz. Evet, bu neymiş? Enter'a bas. Tamam. Karakteri değiştirebiliyormuşuz. Ben şöyle hop. Aa, yukarıda bir şey var. Dur. Scooby de şeyden geliyor. Arkadaşlar şimdi biraz Shaggy ile oynayacağım. Sonra Scooby ile. Şunları alalım. Al. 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 Burada var mı başka? Burada başka da yok. Şimdi biliyorsunuz bu korku çizgi filmi. Yani korku değildi. Korkunç şeyleri çözüyorlardı çizgi filmde. Kimler Scooby-Doo'nun çizgi filmini izliyor? Arkadaşlar yazsın yorumlara. Merak ediyorum. Abicim bir sakin olur musun? Alır mısın şunu? Ah, çok güzel.
One part. Oh, man.
Şimdi abi ben Scooby-Doo olacağım arkadaşlar. Biraz da Scooby-Doo olarak takılalım. Evet, iki karakteri sırayla seçebiliyoruz. Haydi bakalım.
Oh, man. It smells like tacos.
Ama Scooby'nin de dövüşü güzelmiş ha.
No, wait.
Bak bayağı iyiymiş.
Now it's lasagna.
Tamam, bu ne? Bu ne? Hot dogs. Oy diyor ki hot dogs olsa da yesek.
With onions and fish sauce.
Tamam. Gizli bir kapı açtık dostlarım.
<laughs> Boy.
Aa, burası ne? Bu ne? Burası açılıyor mu? Burası açılmıyormuş. Tamam, geç. Bak şurada dikenli bir yol var sağda. Oy, bu ne? Parçaladık. Yine mi şey var? Bu neymiş? Ha, şu yukarıdaki şeyi alacağım. Rozeti. Tamam. Evet. Evet. Aldım kardeşim. Rozetin kralını alırım. Bu neymiş?
Şunu vuralım. Aslında Shaggy ile vursak daha güzel olur. Çünkü Shaggy'nin sapanı var arkadaşlar. Sapanı sıkıyor ya. Evet.
I know, Scoob. I'm scared too, but like it smells like all of our favorite foods wrapped in one humongous burrito.
Aa bir dakika. Yukarıda da bir şeyler var. Ha buradan ben geçemiyorum. Scooby-Doo'yu seçeceğiz arkadaşlar.
Oh.
Gel Scooby. Çık yukarı. Evet. Scooby rozeti aldı arkadaşlar. Bu rozetler ne işe yarıyormuş? Scooby madalyonu. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Tamam mı? Sonra bakarız. Allah cezanı. Ay şeye düştük. Aa yukarıda da bir şey var. Alabiliyor muyum onu? Hadi be gülüm be, çıkamıyorum. Gel. Gel Scooby ile devam edelim. Gel canım. Gel canım. Hop. Allah o ne lan? <laughs> Yatak varmış. Yatağın üstüne basıp zıplayacağız. Abicim. Bir dakika baştan baştan baştan. Scooby olur olur böyle şeyler. Şöyle çık canım. Abicim çıkar mısın Shaggy? Sen de gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Gene çıkamadım. Sinir bozucu. Aha aldım. Oh. Yemek aldık arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Ha, objeleri al diyor. Tamam. Ben önce bir şöyle Shaggy şuraya hedef alacağım kardeşim. Nereye? Bak. Tamam. Shaggy ile almayı deneyeceğim arkadaşlar. 3 tane malzeme var. Tamam, bu 3 malzemeyi götüreceğiz herhalde. Nereye? Oy! Bu da neydi? Bu da neyin nesi arkadaşlar? Tamam, şunu çalıştır. Sanırım bu yükleri tekneye mi bindireceğim? Alayım. Tamam. Gelsin bacanak. Şöyle bıraktık. Diğerlerini de mi alacağım? Tamam, alalım. Hiç sıkıntı değil. Alırım dediğimi de alırım. Evet, Shaggy ile yapmak daha iyi. Shaggy ile şu yükleri bir şey yapalım. Güzel. Bir çuval daha kaldı. Un mudur nedir arkadaşlar? Bakın bu arada bir tane yemek kokusu var. Tamam mı? Bu yemek kokusuna doğru gideceğiz biz. Al şunu. Haydi bakalım. Götürelim. Galiba arkadaşlar ekmek mi yapacağız bunda? Ne yapacağız anlamadım ki. Binelim abi. Gel şöyle. Allah suya düşmesin. Allah gidiyor. Aa, korktum bir an düşecek diye. Tamam. Gel buraya. Şu bir. Şuraya bırak. Tamam mı? Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Al abi şu iki. Bunu da bırak. Güzel. Bunu da al. Aa, şimdi gidelim arkadaş. Yine bunları
A sandwich bite, dude.
buraya mı atacağım acaba?
<gasps> Allah cezanı. Oğlum nereye attım ben? Un çuvalını attım yanlışlıkla ya. Eyvah eyvah. Bunlarla kesin bir şey yapacağız da yanlışlıkla suya attım. Neyse bir gidelim bakalım arkadaşlar. Bu un çuvalının ne işe yaradığını bilmiyorum.
Hey, Scoob, come on! It's like up here, dude!
Hadi kanka gidelim. Çabuk acele et Scooby. Ops, cadı var burada arkadaşlar.
Food! Yummy!
Çok güzel kokuyor. Yemek kokusunu bulduk.
Oh.
Aha cadı arkadaşlar. Cadı da gülüyor kendi kendine. <laughs> Diyor ki bunun tadına bakacaksınız diyor.
A little late.
Oh, man.
Bazı şeyleri yapmanız lazım.
Why does that smell so good?
This stew, I'm making it for you boys.
Evet çocuklar diyor. Çok güzel bir şey yapıyorum diyor.
For us?
Bunun tadına bakmak için
Like, do you know us?
Of course.
bazı görevler varmış arkadaşlar.
Why else would I be making this incredibly delicious concoction?
O görevleri yapacağız. Tamam, geçelim abi buraları.
Head to the dojo and complete my challenge before you return.
Bu görevler neyse yapalım, tamam mı? Al. Challenge. Ne challenge yapacağız ya? Abi ben Scooby olmak istiyorum. Evet. Şimdi bizden bir takım Allah ne yapıyorsun oğlum, atma ya. Kırdık her şeyi. Şuna mı vereceğim? Yo. Bu ne işe yarıyor ki? Allah Allah. Kırmayalım, kırmayalım. Şabalak gibi gittik kırdık ya. Bir dakika. Şuradaki diğer çuvalı da alalım o zaman. Cadıya getirmeyeceksek biz ne yapacağız bu çuvalları? Niye aldım ki ben çuvalları? O kadar yol peşinde amelilik yaptım, bitirdim. Nerede diğeri? Aa bir dakika. Oy, altın kemik verdi. Tamam, ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada bir tane daha çuval vardı. O kayıp yalnız ha. Dikkatimden kaçmadı değil. Neyse tamam, devam edelim arkadaşlar. Bir ilerleyelim bakalım ne olacak. Evet. Un çuvalı burada. Un çuvalını kullanmıyor mu cadı? Bunu alırım abi. Bunu alayım, yanında taşıyayım. Hadi bakayım. <laughs> Ay bir şey gördüm. <gasps> Allah cezanı vermesin ya. Tamam geç Shaggy ol. Burada ne var? Abi böyle bir şey olamaz ya. Evet ilerleyelim arkadaşlar. Tamam, ne verdi? Güzel. Oy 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 oy, kemikçikler kemikçikler.
But man, how does she know our names?
Vay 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 vay, yine bir gizem. Allah'ım düşme düşme düşme. Düşme suya, düşme düşme.
Yeah, you're right, Scoob.
Ya son anda suya.
Food first, questions later.
Aa lan ölüyorum, çık. Abicim şaka mı bu? Aha yukarıda bir şey var. Şurada bir tane parça varmış arkadaşlar. O parçayı almamız gerekiyor. Şuradan zıpla git diyor. Tamam. Ama ben önce bir Scooby şunları bir vurayım sucuğumla, tamam mı? Şu kemikleri bir toplayalım arkadaşlar. Evet evet. Yalnız orada bir hayalet mi uçuyor, bana mı öyle geliyor? Oy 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 oy. Eğitim için bunları vuralım. Tamam, bunları da al. Bunları da al. Kemikleri topla. Bu ateşe vurabiliyor muyuz? Aa bunda da varmış. Ama aşağı gidiyor ya. Krakerleri aldık. Hadi gel. Burada yol yok. Buradan nasıl gideceğiz? Ha ben gidemiyorum. Shaggy gidebiliyormuş. Git Shaggy. Sıra sende canım. Ama dur.
Şunu patlatayım. Arkadaşlar Shaggy ile şu görevi başarıyla bir yaparsak çok tatlı olabilir. Enter diyelim. Oo, Shaggy'nin de ne özellikleri varmış ha. Bayağı iyi. Tamam. Şuraya takacağız belli yani. Yapıştır. Yapıştır gelsin. Burada ne olacak? Abi Scooby-Doo'yu harcayacağım önce. Aa, şurada bir şey var. Oo, örümcek mi?
Scooby-Doo, our tummies
Abi. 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 Sen kimsin? Pis örümcek seni. Ha, adam ol. Arkadaşlar.
That was a close one.
Bir şey bulduk ama bilmiyorum ne bulduk.
Let's hop back for some stew, man.
Yeni görev verecek. Aa, bir dakika, yeni görev neymiş? Spider Dojo. Geri dön. Dövüş mü? Bunu bir açalım bakalım ne verecek. Anam kıyafet. Tamam. Bu kıyafet verdi bana. Bu kıyafeti nasıl giyeceğim peki? Bu bir dakika. Abi. Aa. Buradan galiba. Aha giydim lan. Ha bu paralıymış. Geç. Bir dakika. Gözlük de takabiliyoruz. Aha bu güzelmiş ha. Shaggy'ye korsan şey mi taksak? Satın alayım hadi. Vallahi oyunun parasını durduk yere yedik ama olsun.
Like here I come.
Niye giydirmedi? Bir dakika. Niye giydirmedi oğlum? Abi niye giydirmedin? Aa. Aa, o kadar para harcadık ya. Bir dakika. Ready demeyi unuttum çünkü. Tamam arkadaşlar şimdi oldu. Vay canına, çok iyi değil mi ya? Mükemmel. Mükemmel. Burası kitle. Neresi? Nereden gideceğiz? Evet, Shaggy'yi giydirdim dostlarım. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar da yakışıklı oldu. Hadi bakalım Shaggy. Devam edin. Scooby ile gizemleri çözmeye devam. İlerleyelim. Cadıya bir gidelim bakalım. Ay bir dakika dur. Şuna vurabiliyor muyum? Oy oy oy. Oy. Tamam. Bunu alalım. Bir dakika. Bunu alamıyor musun? Aha, aldım. Evet. Ne olacak şimdi?
So, like, we hopped over to the dojo.
Konuş cadı. Dojo.
Very good.
Aa, güzel iş çıkardınız diyor.
So, like, when do we get to eat? <laughs> It's almost time for pre-supper supper.
Örümceğin herhalde bir parçasını getirdik buna. Oo. Evet. Örümcek bacağı gibi bir şey mi attı? Ne yaptı bu şeyin içinde kazana?
First, more ingredients. You must travel to the desert town of El Muncho and...
Öyle bir şeyler yaptı arkadaşlar. Diyor ki El Muncho'ya gidin diyor.
El Muncho?
El Muncho şehrine gitmemiz lazımmış.
Far from here, but you can take your mystery machine, and I will instruct you with my radio when you arrive.
Vay. Ne? Gizemli makineyi bulun.
You must not tell the others.
Radyo mu? Gizemli radyo varmış.
You'll be needing this.
Tamam arkadaşlar. Bazı bize şey verdi. Kamera verdi. Ne yapacakmışız? Kamerayla fotoğraf çekeceğiz.
Now, please, you must leave me.
Tamam tamam canım, tamam.
Whoa, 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 hold on a second. You give us a camera and offer us food?
Teşekkür ederiz. Çekilir misin? Bırak. Bize kamera verdi arkadaşlar. Bu kamerayla bir iki fotoğraf. Gizemleri çekin diyor. Buldum. Gizemli şeylerin fotoğrafını çekin diyor. Bak şöyle yapayım. Cadıyı çekeceğim. Şöyle yapalım. Aha, ödül verdi. Tamam, yılın ödülünü aldık. Güzel. Palyaço şapkası verdi bir de. Bir de kendi fotoğrafı Lia.
Piece of cake!
Güzel. Şimdi gidelim fotoğraf çekelim.
Speaking of which...
Gizemli gördüğünüz şeylerin fotoğrafını çekin diyor arkadaşlar. Şunları vurabiliyor muyduk ya? Vuruyorduk değil mi? Tamam. Çünkü bu kemiklerle kıyafet alıyoruz ya. Dursun. Belki başka özellik de alabiliriz. Evet. Abi. Oh oh oh. Ben Scooby-Doo olacağım kardeş.
Oh, man, like how are we gonna get the rest of the gang to go to El Muncho?
Şimdi El Muncho'ya gitmemiz lazımmış da.
Ooh.
Bir dakika. Burada bir şey daha açılmış. Bu ne? Bir daha mı şey oluyor? Bakayım mı bir? Neymiş bu? Anam kapandı. Dojo dansı mı? O ne dansı? Ben dans mansı istemedim. Abi çık şuraya.
Dude, chill.
Ay, galiba ödül mü var? Ne var?
Ow, man, I'm with you.
Evet. Örümcekler gelsin. Oy, evet. Arkadaşlar Scooby-Doo olarak bu işi rahatlıkla çözebiliyoruz bence. Kaç dakika dayanırsak herhalde para gibi bir şey mi verecek? Yes bebeğim. Gelsin örümcekler. Gelsin tarantulalar.
Ow, man, I'm with you.
Beklerim. Bu kadar mı? Bu kadar az mısınız? Yalnız bunlar var bir de asit gibi bir şey atıyor. O Allah, anaları geldi. Evet, anneleri geldi arkadaşlar. Anneleri geldi.
Man, I'm with you.
3. Abi 3. vuruş, 4. vuruş ölmedi. Aman aman Allah'ım. Bir dakikadır bunları dövüyorum. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Haydi. Haydi. Yeter ama ya. Yeter yeter. Allah cezanı, bir sürü geldi. Oğlum niye bastık o tuşa? Bu gizemli şeyler değil ki bunlar. Biz gizem çözmeye geldik. Başımıza gelene bak. Evet. Karadul mu diyorlar bunlara? Nedir şunun adı? Bas abi, düğmeye bas. Çık çık çık, kapat. Kapat. Oh. Yeter ya. Saçmalık. Bununla mı uğraşacağım ben? Yürü. Yürü, gizemli şeyler bu. Aa, bak gizem işte. Bak gizem burada. Bak gördünüz mü? Aa, şurada gizemli bir hayalet gördüm. Hadi hayalet çık tekrar. Seni bir çekelim. Aa. Abi nerede? Aa, çektim.
Ghost gone.
Abi bir daha çekebiliyor muyum? Şöyle beklesek. Tamam herhalde ya. Bir tane fotoğraf yeterlidir diye düşünüyorum. Başka yolda gizemli gördüğümüz ne vardı? Onların da videosunu çekmemiz lazım. Aha yol aç. Ay yol açılmış. Evet, ilerleyelim arkadaşlar. Gizemli ne varsa fotoğrafını çekeceğiz. Şimdi burada var mı gizemli bir şey? Yok. Burası bak, şu içeride bir şey var ya. Bunun fotoğrafı oluyor mu? Ya yok, bu sayılmıyormuş. Tamam geç. Gizemli değilmiş yeterince. Abi şu ne? Şu gizemli mi oluyor? Değil. Bu gizemli değil, bu bildiğimiz bir şey. Açalım şurayı canım. Evet, burası kapandı, burası açıldı. Haydi gidelim arkadaşlar. El Mundo şehri miydi?
Any ideas yet, Scoob? Like I'm fresh out, man.
Ay adamın biraz yavaş diyor. Me too. Gel şu yukarıdan gidelim gel. Evet. Başka gizemli ne var acaba ya? This swamp mı?
That's it, I guess. 'Cause I got nothing.
Gizemli ne var? Aha. Bu ne lan?
Like that stew smells so good, man.
Kurbağayı gördünüz mü? Şurada kurbağa mı gördüm?
<laughs> And we won't have any unless we go to El Muncho.
Aha. Bu gizemli işte. Bence gizemli.
Oh, man, like we missed it.
Nereye gitti bu kurbağa? Kurbağacık. Aha, Allah cezanı, suya düştüm. Ya suya düştüm ya. Üf. Kurbağa bir daha çık hadi canım. Allah cezanı. Ay yakalayamadım ya.
But, man, there's always next time.
Üf. Hadi bir daha bir daha bir daha çık. Kurbağayı çekeceğiz arkadaşlar. Bu bence gizemliydi. Ha çıktı. Lan oğlum ne kadar hızlısın. Çekemiyorum ki. Şu Allah Allah bir daha çık. <laughs> Yakaladım. <laughs> Hayt. Fotoyu çektim vallaha. Kurbağa enter diyor. Yakalayabiliyor muyum acaba? Şuraya gelsin de bir yakalayayım onu. Kurbağacık. Aha yakaladım.
Don't touch! Back, back!
Ne?
You are the swamp rat, no?
Oh! Dokunma bana. Geri çekil.
Ah, but you are.
Ah bilmem ne.
Well, let me fill you in, mon ami.
Ne? Benim adım Filipe. Ne yapıyormuş Filipe burada?
I can feel the national fog.
Burada gizemli şeyler döndüğünü söylüyor arkadaşlar. Neyse Filipe. Seninle uğraşamayacağım canım. Ben gideceğim. Hadi gel Shaggy. Gidelim buradan. O El Mundo muydu? Neydi? O şehre gitmemiz lazım bizim ya. Evet. Buradan artık El Mundo şehrine mi döneceğiz? Nasıl olacak? Öyle bir şeyler var. Ve bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. İlk bölümü geçtik.
Holiday?
Bu oyunu oynamayı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
We can squeeze that into our schedule.
Ona göre oynayacağım.
Bye.
Şimdi çocuklar geldiler.
Who was that, Velma? Costume Panda.
Velma falan var içeride.
Jeepers. We haven't seen him since the food festival.
Bildiğiniz karakterler. Onlarla muhabbet edecekler. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hey guys, can we talk for a second?